Merhaba arkadaşlar. Bugün ben size bergama çığırtması yapıyorum. Ee, sebzelerimi hazırlarken henüz çekmedim arkadaşlar. Sonradan çekmeye karar verdim. Patlıcanlarımızı şöyle koyuyorsunuz kenarlarından ara ara. Sonra da bu şekilde kıvıra kıvıra doluya doluya kesiyorsunuz. Ama kopartmıyorsunuz. Doluyorsunuz sadece. Aynen bu şekilde tavamıza diziyoruz. Bakın. Çevire çevire pişiriyorsunuz. Çok nefis oluyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Yapın. Bu bizim sadece Bergama yöremizde çok yapılır. Bergama yöremize hastır. Biberlerimiz de böyle arkadaşlar. Bakın bütün bütün bu şekilde ortalarından yarıp tavamıza yerleştiriyoruz. Ben ayrıca şöyle acı biber de koydum, pul biber. Bu şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Şimdi ben e, kapağımı kapatacağım. Pişirmeye bırakacağım. Şimdi biberlerim pişti arkadaşlar. Şöyle tabağıma alacağım. Bakın. Önce biberlerimi alacağım. Daha sonra patlıcanlarımı pişirmeye devam edeceğim. Çünkü biliyorsunuz patlıcanlar biraz daha geç pişer. Sonra tekrar biberlerimi tavama koyacağım. Patlıcanlarım piştikten sonra, çünkü yanmasın diye biberlerimi almak zorundayım. Yanmaması için. Hepsi pişti çünkü şu an hazır. Evet. Biberlerimi aldım. Son biberimi de alıyorum. Ve patlıcanlarımı şöyle biraz serbest bırakıyorum. Daha pişmesi için. Patlıcanlarım bu arada birazcık taze fakat şey arkadaşlar, iri. Bunlar ince patlıcandan, özellikle ayrıyetten bunların ayrı patlıcanları oluyor bu çiçeklerin ama ince uzun bir şekilde ben bunlardan buldum, artık bunlardan yapacağım. Fark etmiyor çünkü bunlarla doluyor. Çevire çevire patlıcanlarımızı güzelce pişiriyoruz arkadaşlar. Çok ince olanlar mesela hemen pişiyor Şimdi ne yapıyoruz? Patlıcanlarım pişerken iki diş sarımsağımı soydum, ezdim. Yoğurdumun içerisine koydum. İyice karıştırıyorum. Sarımsaklı yoğurdum da bu arada hazır. Gördüğünüz gibi patlıcanlarım da şu an pişmek üzere. Çok az kaldı. Sadece içinin pişmesini bekliyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz açayım, yağı içine çeksin. Biraz şey, sert geldi oraya. Gördüğünüz gibi patlıcanlarım da olmak üzere. Şimdi ne yapıyoruz? Aldığım biberlerimi tekrar tavama boşaltıyorum. Kesinlikle. Patlıcanlarımı geriye çektim kenara. Ve biberlerimi aynen orta yere koydum. Ve daha sonra muhteşem büyük yuvarlak doğradığım domateslerimi üzerine yerleştiriyorum. Şimdi domatesimin lezzeti de patlıcanlarım ve biberlerimle buluşacak. Harika bir lezzet verecek. Arkadaşlar Bergama'ya geldiğinizde yaz aylarında bilhassa hangi eve misafirliğe gitseniz mutlaka karşınıza çıkar. Bergama çığırtması çok sevilir, çok yapılır bizde buralarda. Bunun yanına bir de karpuz kesersiniz arkadaşlar. Muhteşem, muhteşem güzel olur. Neyse, kapağımı kapatıyorum, pişirmeye bırakıyorum. Kapağımı açtım. Bir kontrol ediyorum arkadaşlar, domateslerim pişti mi diye. Ve çok güzel de pişti. Bakın çığırtmam olmak üzere. Gerçekten arkadaşlar Bergama çığırtmamızın yapılışı bu şekilde.
Gerçek bergama çığırtması budur arkadaşlar. Bilmeyen varsa mutlaka yapsın. Deneyin arkadaşlar. Harika oluyor bence. Kaçırmayın derim. Mutlaka yapın ve yiyin. Yanında kavun, karpuz. Bunu böyle sade de yiyebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben sarımsaklı yoğurtlu bayılıyorum. Çok seviyorum. Ve harika oluyor sarımsaklı yoğurtlu. Ama siz nasıl tercih ederseniz. Biliyorsunuz sarımsakla yoğurdun buluşması muhteşem. Evet arkadaşlar, çığırtmam çok güzel bir şekilde pişti, oldu. Şimdi tabağıma alıp size sunum yapacağım. Evet arkadaşlar, bergama çığırtmam pişti, hazır. Gördüğünüz gibi nefis bir şekilde harika oldu arkadaşlar. Şimdi ben bunu yoğurtlamayacağım, ayıracağım, kenara alacağım. Ve şöyle tabağıma hazırladım. Şimdi sarımsaklı yoğurdumdan şöyle üzerine gezdiriyorum arkadaşlar. Bu kadar. Buyurun gelin arkadaşlar, hep birlikte yiyelim. Yapacak olan, deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Bugün de videomun sonuna geldim. Bir başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Biraz da şöyle kırmızı pul biber, tuz, biraz da karabiber atmayı düşünmüyorum. Aslında atsam olur da şey yapmak istemiyorum yemeğimin lezzetini. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.